Evet arkadaşlar, Berke Can kanalından hepinize merhabalar. Bugün size nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Google Chrome'u açıyoruz arkadaşlar. Çok kolay ve programsız bir yöntem. Arkadaşlar oraya Panzoid yazıyoruz. Tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Panzoid kısmına geliyoruz. Tıklıyoruz. İstediğimiz bir şeyi seçiyoruz arkadaşlar. Bunu seçelim arkadaşlar. Çok kolay bir yöntem. Burada Open diye Clip Maker'ı tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz bekliyoruz. Açıldığında bakacağız. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi arkadaşlar bunun görünmesini istemiyorsanız şu göze tıklayalım. Tıkladığımızda arkadaşlar baştan şu kısma tıklıyoruz. Tıkladık arkadaşlar, alta geliyoruz. Ve text yazıyor arkadaşlar. Text'e geliyoruz. Bunları silelim arkadaşlar. Text alta gelelim. Bir kafadan bir hafif sallayalım. D D D diye sallayalım arkadaşlar. Şimdi bakalım intro olmuş mu? Arkadaşlar nameyi silinmemiş, pardon. Şu nameyi silelim. Sildik arkadaşlar. Şimdi bakalım. Güzel bir intro oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun inmesini istiyoruz. Şuradan indirilenler kısmına geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben indirmeyeceğim ama size göstereceğim. Start Video Render kısmına basıyoruz ve o kendisi zaten indirecek. Buraları ellemiyoruz arkadaşlar. Böyle intro iniyor ve siz videonun başına koyacaksınız. Diğer videoda size nasıl videonun başına intro koyulur göstereceğim. Lütfen Berke Can kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videodan sonra yine söylediğim gibi videoların başına nasıl intro koyulur onu göstereceğim arkadaşlar. Hoşça kalın.